Bölüm 65. Ölümü devamlı hatırlamak ve nefsin arzularını dizginlemek. Her canlı ölümü tadacaktır. Böylece kıyamet günü yapıp ettiklerinizin karşılığı size tam olarak ödenecektir. Orada ateşten uzaklaştırılıp cennete sokulacak olanlar gerçek kurtuluşa ermişlerdir. Zira bu dünya hayatına düşkünlük aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir. 3 Ali İmran 185. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını, sevgi mi, nefret mi, günah mı, sevap mı, kâr mı, zarar mı bilemez. Yine hiçbir kimse hangi toprak parçasında ve nasıl öleceğini de asla bilemez. 31 Lokman 34. O insanların dünyadaki yaşam süreleri dolduğu zaman bu sonlarını bir an olsun ne geciktirebilirler ve ne de öne alabilirler. 16 Nahl 61. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan meşgul edip alıkoymasın. Kim böyle yaparsa, yani dünya ve şeytan kimi Allah'a ibadet ve itaatten alıkorsa, ziyana uğrayanlar onlardır. Birinize ölüm gelip de Rabbim, ne olur beni yakın bir süreye kadar erteleseydin de sadaka verip iyilerden olsaydım demesinden önce size verdiğimiz rızıktan hemen şimdi onun yolunda harcayın. Ama ölüm vakti geldiği zaman hiçbir kimseye kesinlikle mühlet tanınmaz, eceli ertelenmez. Allah tüm yaptıklarınızı tam olarak bilir. Hiçbir kimseye kesinlikle mühlet tanımaz, ecelini ertelemez. 63 Münafikûn 9 11. Ölümden sonraki hayata inanmamakta diretip kendi kendilerini aldatanlardan herhangi birisine ölüm gelip çatınca, ey Rabbim, beni hayata geri döndür ki terk ettiğim dünyada belki yararlı bir iş yaparım.
Hayır, bu onun söylediği boş ve anlamsız bir sözden ibarettir. Çünkü dünyayı terk etmiş olanların ardında yeniden diriltilecekleri güne kadar aşılması imkânsız bir engel vardır. Ve kıyamet günü sura üfürüldüğü zaman ne aralarındaki kan bağları, yani akrabalık bağları işe yarayacaktır, ne de birbirlerine olup biten hakkında soru sorabileceklerdir. Ve o gün iyi eylem ve davranışları tartıda ağır gelen kimseler, işte kurtuluşa erişecek olanlar bunlardır. Ve kimin de iyilikleri hafif gelirse, işte cehennemde ebedî kalmak üzere kendi kendilerine yazık edenler de bunlardır. Ateş onların yüzlerini yalayarak yakar da ateşin içinde yüz etleri sıyrılmış olarak çirkin ve gülünç halde sırıtan dişleriyle kalıverirler. Ve Allah onlara, siz değil miydiniz size ayetlerim okunurken onları yalanlayanlar buyurur. 23 Mü'minûn 99 105. Allah inkârcılara yeryüzünde kaç yıl kaldınız diye sorar. Onlar da orada bir gün veya bir günden daha az. Bunu zamanı sayanlara ve bilenlere sor diyecekler. Bunun üzerine Allah, orada sadece az bir süre kaldınız. Keşke bunu bir bilseydiniz. Dünyaya sarılıp kalmazdınız. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize döndürülemeyeceğinizi mi sandınız? 23 Mü'minûn 112 115. İnananlar için hâlâ vakit gelmedi mi ki kalpleri Allah'ın zikrine ve ondan inen Kur'an'a karşı ürpersin ve bundan önce kendilerine kitap verilmiş, sonra üzerlerinden uzun zaman geçmekle kalpleri katılaşmış, çoğu da yoldan çıkmış kimseler gibi olmasınlar. 57 Hadid 16. Hadis 574. İbn Ömer, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem omuzumdan tutarak şöyle buyurdu.
Dünyada bir garip gibi, hatta bir yolcu gibi yaşa. İbn Ömer şöyle derdi: Akşama ulaştığında sabahı bekleme. Sabaha çıktığında da akşamı bekleme. Sağlıklı günlerinde hastalanacağın vakit için, hayatın boyunca da öleceğin zaman için tedbir al. Hadis 575. Yine İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Vasiyet etmeye değer bir malı bulunan kimsenin vasiyeti yanında yazılı olmadan iki gece geçirmesi doğru değildir. Müslim'in diğer bir rivayetinde üç gece geçirmesi şeklindedir. İbn Ömer, Allah onlardan razı olsun, der ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu sözü duyduğumdan beri yanımda vasiyetim olmadan bir gece bile geçirmedim. Hadis 576. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yere bir takım çizgiler çizdi. Sonra da çizgileri göstererek şöyle buyurdu: Bunlar insanın istek ve arzuları, şu da onun ecelidir. Bu vaziyette yaşayıp giderken bir de bakar ki en yakın çizgi olan ölüm karşısına çıkıvermiş. Hadis 577. İbn Mes'ud, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yere bir dörtgen çizdi. Dörtgenin ortasına onu bir kenarından keserek dışarı çıkan bir çizgi çekti. Ortadaki bu çizginin iki tarafına da bir takım küçük çizgiler çizdi ve çizgileri göstererek şöyle buyurdu: Şu kalın siyah çizgi insandır. Şu çift çizgilerse onu her yandan kuşatmış olan eceli, ölümüdür. Dörtgeni keserek dışarı çıkan siyah çizgi ise insanın arzu ve hevesleridir.
Ortadaki küçük çizgilerse dert ve ızdıraplarıdır. İnsan bu dertlerin birinden kurtulsa öteki gelip çarpar. Birinden kurtulsa bir diğeri gelip yakalar. Bunlardan hiçbiri insanı rahatsız etmezse ecel mutlaka gelip yakalar. Hadis 578. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Yedi şey gelip çatmadan hayırlı ameller yapmaya bakın. Yoksa siz iyi ameller işlemek için her şeyi unutturan fakirliği mi, azdıran zenginliği mi, insanın aklını ve bedenini bozan hastalığı mı, bunaklaştıran ihtiyarlığı mı, ansızın ve süratli gelen ölümü mü, yoksa beklenen şeylerin en kötüsü deccali mi, yoksa bunların hepsinden çok daha zor ve acı olan kıyameti mi bekliyorsunuz da hâlâ hayırlı ameller yapmıyorsunuz? Hadis 579. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ağız tadını bozan ölümü çok hatırlayınız. Hadis 580. Übey İbn Kâb, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecenin üçte biri geçince kalktı ve şöyle buyurdu: Ey insanlar! Allah'ı hatırınızdan çıkarmayın, çok anın. Birinci sura üfleme zamanı hemen hemen geldi çattı. Arkasından ikincisi gelecek. Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, ben sana çok salavat getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmalıyım diye sordum. Dilediğin kadar buyurdu. Dualarımın dörtte birini salavata ayırsam uygun mudur diye sordum. Dilediğin kadarını ayır. Ama fazla zaman ayırırsan senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım dedim. Dilediğin kadar yap. Ama fazlalaştırırsan senin için hayırlı olur buyurdu. Ben yine yaptığım duaların üçte ikisini sana salavat getirsem yeter mi diye sordum.
Dilediğin kadar yap. Ama arttırırsan senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse ben de duamın hepsini senin için yaparım deyince, o zaman Allah senin bütün sıkıntılarını giderir. Dünya ve ahiret işlerinde sana kâfidir ve bütün günahlarını da bağışlar.